Selamünaleyküm kıymetli insanlar. Burası bir medrese, bir okul, ana sınıfı diyelim. Ve bu görmüş olduğunuz alanda eğitim görüyor bu insanlar, bu yavrular. Karşınızda gördüğünüz kara tahta, o kara tahtada kim bilir neler yazıldı, neler ezberlenmeye çalıştı, hangi zorluklarla mücadele edildi diye sizlere bu şekilde göstermek istedik. Bakın görüyor musunuz burayı? Ne kadar kısıtlı imkanlarda eğitim görmeye çalışıyorlar. Bizler, bizlerin çocukları servislerle veyahut da yakın okullara, medreselere gidip eğitim görmekte zorlanıyorlar. Her türlü imkanları ellerinde olmalarına rağmen defterleri, kalemleri, ayakkabıları, çantalarımız, çocuklarımızı şunu daha olsun diye kayırıp gözlerken ama buradaki insanların hiçbir şeyi yok. Ne bir defter, ne bir kalem. Kara tahtaya yazılıyor, kara tahtadan ezberleniyor veyahut da öğreniliyor. Görmüş olduğunuz gibi toplu olarak. Sizlerle paylaşmak istedik burayı, bu yeri. Yüce Allah ibret alabilmeyi, halimize şükredebilmeyi nasip eylesin. Aynı zamanda bu kardeşlere buraya yardım yapmayı ikram ve ihsan eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.